Amerika piyasaları dev teknoloji şirketlerinin üçüncü çeyrek kar açıklamalarını Nasdaq'ta yeni zirveyle karşılıyor. Muhteşem yedi hisseleri yükselişte başrolü oynamaya devam ediyor. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Kamu hizmetleri, enerji, gıda, gayrimenkul, temel malzemeler ve bankalar negatif ayrışıyor. Kapanış sonrası gelen haber akışında pozitif olduğu kadar negatif sürpriz de var. Beklentileri aşan kar rakamları sonrası Google kapanış sonrası işlemlerde yüzde altıya yakın yukarıda. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Hayal kırıklığı yaratan ciro tahmininin ardından A M D kapanış sonrası işlemlerde yüzde sekize yakın değer kaybetti. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da Cumhuriyet Bayramı tatili sonrasında pozitif bir açılışa işaret ediyor. Orta Doğu'da gerginliğin azalması, petrol fiyatlarında ve tahvil faizlerinde gerileme Borsa İstanbul'u destekliyor. Ancak endeksin pazartesi günü olumlu haber akışına sınırlı pozitif tepki vermesi teknik olarak zayıf bir sinyal. Endeks için destek ve direnç seviyeleri sekiz bin dokuz yüz ve dokuz bin. Orta Doğu'da gerginliğin azalması ve petrol fiyatlarında gerileme havacılık hisselerini destekliyor. Yeni modelle ilgili gazete haberine Tofaş'ın pozitif tepki vermesini beklemiyoruz. Haberde yeni bir bilgi yok. Bugün haber akışında Garanti Bankası'nın kârı öne çıkıyor. Yarınsa Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Yapı Kredi gelecek. Garanti ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın sektöre göre daha iyi performans göstermesi, Yapı Kredi'nin ise daha zayıf sonuçlar açıklaması bekleniyor. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Emlak G Y O, Migros, Sabancı Holding ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.